Canım sıkılıyor. Ne yapacağız? Ne? Of Mete, canım çok sıkılıyor. Ne yapacağız?
Bilmem.
Of, sıkılıyorum. Akşam mı gündüz mü? Oo, akşam. Saat üç, hadi uyuyalım. Işıkları akıllı ev şeyinden kapatalım. Hadi Mete uyuyalım.
Gözünü kapatacağım.
Tamam. Sen git odana uyu.
Bu ne be?
Hadi.
Bu ne?
Mete kapatsın. Ben kapatıyorum ışıkları, bırak.
Asansör yok mu burada?
Yo, hadi ya.
İyi.
Hadi sana iyi geceler.
Kötü geceler.
Of ya. Perdeleri de kapatayım şöyle. Tamam, artık uyuyabilirim. Of, sabah da olmuş. Ay. Mete.
Aa,
Neredesin?
sıkıntı sürüyor.
Mete onu koy, şimdi dışarı çıkacağız birazdan zaten.
Hmm.
Yemeğe.
Aa, söyleme.
Tamam. Ben giyinip geliyorum hemen. Yüzümü yüzümü yıkayayım. Ama pardon. Hı. Dişimi de fırçalayayım. Tamam. Kapıyı kapatalım. Ne? Kesin sen yapmadın ya. Neyse giyineyim bari. Ay, hazırlandım. Çıkalım. Mete. Mete neredesin?
Ne oldu? Ha?
Neredesin?
Garajdayım. Araba spamlayacağım.
Hadi gel. Hadi gel çıkalım. Bak benim arabam var.
Ha tamam.
Hı. Hadi bin bakalım.
Ben motorla gelsin.
Olmaz ama sen bilmiyorsun.
Ne?
Tamam hadi.
Peşinden gidelim.
Tamam hadi.
Hadi ya biraz.
Tamam ya. Şu evde çok güzelmiş. Mete, evi yenileyeceğim.
Geliyor musun? Tamam.
Ay süremedim.
Ay. Hı. Ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Onu bunu bırak da Mete. Nerede bu kahvaltı yeri? Navigasyonu açalım. Aa.
Arkamdan geliyor.
Heh, buldum navigasyonu.
Göremedim.
Şuradan şöyle şöyle gidelim. Of ya Mete nerede acaba? Motorla ne yaptı? Tamam. Okul daha var okula neyse. Tamam. Ee, tamam burası. Tamam. Burası değil mi? Evet. Of ya Mete ne yaptı acaba? Dur en iyisi arayayım. Alo.
Ne oldu?
Alo Mete, nerede kaldın? Ben geldim.
Ha, geliyorum da arabayla.
Araba mı aldın?
Evet.
Hı, eve dönüp arabayı aldın yani. Ha, tamam.
Seni bulamıyorum.
Ben bir tane kafedeyim. Sen neredesin?
Ben daha geliyorum.
Hmm, tamam. Hadi bay bay.
Bay bay.
Öyle. Öyle işte Mete ya. Hmm, Neyse çok acıktım. Garson. Aa, mesaj geldi. Dur bakayım. Aman neyse boş ver. Garson. Hamburger de yiyeyim. Nom, nom, nom. Hadi Mete kalkalım artık.
Evet ben çıktım mı?
Gel, arabam orada değil benim.
Nerede?
Burada.
Aa, oyun çok kasıyor.
Neyse. Telefondan oyun mu oynuyorsun?
Evet.
Ha tamam. Neyse ben Kups kafeye geldim. Kupa kafeye. Gel sen de. Hı. Yok ya, bu kafe değildi. Başka bir kafeye gidelim. Hmm. Hmm. Artık eve gideyim ya. Neredeydi şu şey? Köprüde. Hmm. Hı. Yok ya değil. Hmm. Ezme şimdi. Gel gidelim ya. Spor alanı. Yok değilmiş. Buradan şey yapacakmışız. Hı.